Ne yapıyorsun anneciğim bugün sen?
İkinci.
Etkinlik. Etkinlikte ne yapıyorsun peki? Baykuş yapıyoruz biz. Yağız bana yardım ediyor. Aslında ben Yağız'a yardım ediyorum, değil mi Yağız? Başka sür anneciğim.
Adalet.
Tamam mı anneciğim? Tersine sür güzel güzel. Her tarafına sür anneciğim. Aferin benim oğluma. Ne yapıyoruz biz anneciğim? Hangi mevsim bu?
Bomba.
Sonbahar. Sonbaharda ne oluyor anneciğim?
Dut geliyor.
Hayır, yapraklar dökülüyor.
Da patates.
Sonbahardan sonra hangi mevsim geliyor?
Dut.
Kış geliyor. Aferin benim oğluma. Çok güzel bir şey olacak bu, değil mi anneciğim bitince? Güzel, her yerine sür anneciğim.
Bir tane hepsinde var.
Ne yapsınlar anneciğim?
İkini.
Kim yapsın anneciğim?
Hı.
Bilmem, nasıl bilmem. Bitti mi anneciğim o da? Alayım onu ben.
Ah.
Sen okula gidiyor musun Yağız?
Gitmiyor.
Ne zaman gideceğim peki?
Deneye.
Seneye gideceğim. <laughs> Neden peki seneye?
Yuttuk şimdi elimde hastalık var.
Şimdi hastalık var. Ağzını burnunu yerim senin. İnşallah biter hastalık da gidersin anneciğim, tamam mı?
Evet. Tamam.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Yağız baykuşumuzun gözlerine takacak ve bitecek, değil mi annem?
Evet.
Sür bakalım. Tak bakalım. Aferin oğluma. Diğerini de tak anneciğim. Diğer gözünü de takalım. Evet, diğer gözünü de takalım oğlum. Aferin benim oğluma. Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Tamam, şimdi tekrardan görüşürüz sonra, tamam mı? Baykuşumuzu göstermek ister misin anneciğim? Tut, kaldır, göster anneciğim. Hadi kaldır anneciğim, biraz daha kaldırır mısın anneciğim? Evet, siz de böyle yapraklarla yapabilirsiniz değil mi anneciğim?
Evet.
Hop, baykuşumuz bu kadar.
Anne anne bak. Anne bak. Da yazılar var değil mi?
Evet.